Benim adım ne?
Mehmet abi.
Soyadım ne?
Baba Yiğit abi.
Son bölüm dedim mi ben size?
Demedin abi.
Ee, o zaman?
Doğru söylüyorsun abi. Ama anlaşma bu bir ara mı veda mı?
Ben bitti demeden bitmez.
Doğru söylüyorsun abi. Haklısın abi. Ayvalık'a Sorduk. Şahbeton'un katkılarıyla sunduğumuz Ayvalık'a Sorduk programımızın on birinci bölümüne hoş geldiniz. Ayvalık'a ne sorular sorduk ne cevaplar aldık, izleyelim görelim. Bir meyve olsan ne olurdun?
Portakal geldi aklıma ilk. Karpuz geldi aklıma bir de.
Kelek.
Meyve olsam ne olurdu?
Aynen.
İnanılmaz bir soru. Portakal olabilirdim ya bu arada.
Neden?
Ben de Aklıma ilk o geldi.
Sen de mi portakal dedin? Ya neden ama yani?
C vitamini herhalde ondan geldi.
Ya bu kadar sağlıkçı olmayın abi.
He.
Dışından kabuğu hafif sert ama içini açtığın zaman da bir o kadar lezzetlidir, tatlıdır.
Peki sana bir sorum daha var. Burada sana sorulması rahatsız olduğun soru ne?
Yağlar kasa dönüşür mü? Veya hocam karın kası çalışalım biraz karnındaki yağlar erisin. Ya genel olarak ben soru sorulmasını pek hoşlanan zaten bir insan değilim yani. Darlanmayayım yeter.
Tamam okey. Sana sorulmasından en rahatsız olduğun şey nedir?
Borç verir misin?
Neden abi? Boş vermeyi sevmiyor musun?
Borç verdikten sonra paramızı geri istediğimiz zaman arkadaşlarımızı kaybediyoruz.
Peki abi bir meyve olsan hangisi olurdu?
Herhalde muz olurdum ya. Kimsenin hayır diyemeyeceği bir meyve.
Sever misin?
Herkes sever ya, muzu sevmeyen mi var?
Sana sorulmasından en nefret ettiğin şey nedir?
Ne kadar param var?
Bak, güzel cevap. Peki bir meyve olsanız hangisi olurdunuz?
Hmm, ben ananas olurdum. Dışı biraz böyle biraz sert gibi ama içi böyle yumuşak tatlı. Şu an, şu an geldi o his. <laughs> Fotoğraftan geldi, yakaladım onu, size söyledim hemen. <laughs>
Peki sen?
Ejder meyvesi. meyvesi. <laughs>
Neden? Neden bu kadar egzotik bir meyvesin?
Bayağı faydalı, güzel, bayağı hastası böyle seveni var.
Hastası var diyorsun.
Yani mesaj alındı.
Mesaj aldınız mı ya? Sana sorulmasından nefret ettiğin şey nedir?
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorsun yok?
Bir ima var böyle, anlatabildim mi yani?
Öyle mi?
Aynen.
Bir meyve olsan hangisi olurdun?
Tüysüz şeftali.
Neden? Neden? Ananastan daha renkli meyveler var. Neden ananas?
Ama içi dışı güzel.
Hadi hadi.
Bana genel olarak soru sorulmasından nefret ediyorum.
Neden?
<laughs> Ah gelsene.
Gel gel. Gel gel. Bak soru sordum. Dedim ki sana sormasından nefret ettiğin şey nedir dedim. Senin ne?
Ne röportaj yapılması.
Peki bir meyve olsanız hangi meyve olurdunuz?
Portakal mesela.
Ben de muz diyeceğim ya, muz muz.
Abi niye?
Yemesi kolay.
Size sorulmasından en hoşlanmadığınız soru nedir?
Gelirimin sorulması. Az olsa verecek değil, çok olsa <laughs> isteyecek değil.
Doğru.
Yani.
Peki bir meyve olsanız ne olurdunuz?
Kiraz olabilirdim.
Neden?
Çocuklar çok seviyor kirazı.
Sorulmasından en hoşlanmadığınız soru nedir?
Ödeme alabilir miyim?
Galiba karşılıklı. Bir meyve olsanız hangi meyve olurdunuz?
Nar.
Neden?
Bereketi çok iyi. Bereket.
Wow.
Hem de kutsal bir meyve.
Sana sorulmasından hoşlanmadığın soru nedir?
Kaç kilosun?
<laughs>
Gereksiz. Kaç kilosun? En tilt olduğum soru. Sana ne?
Yeterli bir cevap.
Belli.
Peki bir meyve olsan hangisi olurdu?
Ananas.
Neden ananas? Bir de küfür eder gibi ananas.
Ortası sert, etrafı yumuşak ve tatlı.
Renklisin bugün.
Sen de renklisin, uyumlu. Renkli sorularla devam ediyorum.
Evet, sağ ol.
Bir meyve olsan hangisi olurdu?
Ananas olurdum.
Abi, herkes ananas.
Ananas. Dışı böyle sert duruyor, kabuklu, dikenli falan. Ondan sonra içi böyle sulu sulu, yumuşacık.
Aynısını dedim, aynısını.
Kafamda da tacım var.
Ya bir meyve olsan ne olurdun?
Muz olurdum.
Neden muz?
Daha tatlı diye herkes yesin beni.
Peki, çok güzel cevap. Sana sorulmasından en hoşlanmadığın şey nedir?
<laughs> Malzeme listesinin geç gelmesi.
Bir meyve olsaydın hangi meyve olurdu?
Şeftali olabilir.
Neden şeftali?
Şeftali çünkü yemeği falan. <laughs>
Şeftali olduğunu düşündüren şey ne sana? Neden şeftali olurdu?
Ya şeftali hem tatlı hem de ekşi olduğu için.
Hem tatlı yanında hem ekşi.
<laughs>
Size sorulmasından en hoşlanmadığınız soru nedir?
İnsanlar bazı şeylerin mesajlarını falan görmek istiyor. Telefonuma girmek istiyor sadece.
Ver bakayım sen şu telefonu.
Yani.
Sevgilin var mı sorusunu çok sevmiyorum ya.
Neden? Ya yıl iki bin yirmi üç bu mu sorulur değil mi?
Yani.
Hala var mı ya böyle direkt sevgilim var mı ya?
Var var ya. Biz az önce giriş Starbucks'tan geri kaldı.
Peki bir meyve olsanız ne olurdunuz?
Muz.
Neden muz?
Hayır. Ben muzu en çok meyve olarak sevdim. Ya fesat düşünüyorum herkes.
Kendini muza mı benzettin?
Hayır. <laughs> Armuta benziyorum.
Sen?
Ananas.
What the fuck ya, neden ananas?
Ananas olasım geldi.
Senin muz, senin Allah sonunuzu hayretsin gençler. Hala gülüyor, yarıldılar. Gül gül. Biri muzmuş, biri ananas. Dur ben şöyle geçeyim. Heh. Sana en çok sorulan ve nefret ettiğin soru nedir?
Motorumu ne zaman alabilirim? Sabırsız da insanlar.
Yiğit, bir meyve olsaydın ne olurdu?
Elma olurdum herhalde, yeşil elma.
Neden?
Dişlere iyi gelmek için.
Güzel cevap. Bir sürü insan ananas ve muz dedi.
Tadı güzeldi herhalde, onların tadı güzel olsun istiyordu ondan.
Senin tadın güzel değil mi?
Ben faydalı olmak istedim.
Ben balıkçılık yaptığım için bana balık bayat mı veyahut da taze mi diye soruyorlar. Çünkü daha denizden yeni gelmişim. En nefret ettiğim soru bu.
Meyve olsan hangi meyve olurdu? Balık diyormuş.
Kivi. Ekşimsi biraz tadı.
Karpuz.
Bak bu iki cevap ilk defa geldi. Neden karpuz?
Yaz, yaz sıcağında yenilebilecek en...
Serinletirim diyor.
Aynen.
Sana sıkça sorulan ama sevmediğim bir soru.
Dövmeyi kaç para yapıyorsun? Kilosu işte yani tart, tartarız. Boya hangi boyayı kullanıyorsun? Sanki anlıyormuş gibi.
Bu ne biçim dünya? Ah be. <laughs> Başak abla bir meyve olsan ne olurdun?
Portakal. Orada kalsınlar da ondan.
Abi inanılmaz. Nefret ettiğin soru nedir?
Karnım acıktı, ne yemek var denmesi, nasılsın demeden.
Çok doğru bir isyan. Yaz kızım üç kilo çimento. Hangi meyve olurdu?
Çilek.
Neden çilek?
Çünkü çok tatlı benim gibi.
<laughs> Allah'ım. Yanakların çilek gibi oldu. Kaçıyorlar. Şimdi ben <laughs> ya çok tatlı bir köpek var burada. Bir meyve olsan ne olurdun? Bir meyve olursan ne olurdun?
Çilek.
Neden çilek?
Çileği seviyorum. Yaz meyvesi, yazı seviyorum.
Sıkça duyduğum bir soru ve artık sıkıldığım bir soru.
Ürünleriniz taze mi?
Doğru. Peki bir de meyve olsaydın hangi meyve olurdun?
Çilek olurdum.
Neden çilek olurdun?
Oğlum çok seviyor çünkü.
Daha çok sevsin diye diyorsun.
Beni daha çok sevsin diye.
Eşin sormuyor mu ikide bir neredesin neredesin?
Durmadan telefondan arıyor. Bana soruyor. Neredesin? Şuradayım, oradayım, buradayım. Ya hiçbir yere gidemiyoruz ki, telefondan biliyor nereye gitti. Meyve mi?
Ha, bir meyve olsa.
Ceviz olurdu.
Neden?
Çünkü beyin, beyin.
Tamam, o zaman bir meyve olsaydın ne olurdun?
Ananas.
Neden ananas? Neden ananas?
Diğer meyvelerden biraz daha farklı. Ben de diğer insanlardan biraz kendimi farklı görüyorum o yüzden.
Sıra dışı birisi.
İçim farklı, dışım farklı yani biraz. <laughs> İçi senin dışı beni yakar abla.
Sormalarından çok sıkıldığım bir soru söylesene bana. Çok duyduğum bir soru.
Sorudan ziyade hani yengen kurudu közler falan. Artık bunlar çok eskidi. Biraz daha geliyor közümüz yollarda kaldı falan gibi böyle espriler.
Hala eskimedi o.
Yani.
Çok iğrenç. on dakika geç geldin eve. Neredesin?
Yiyor tabii, yine rakımı içtin. Evet.
Rakıdasın yine gelmedi.
Evet.
Peki abi bir meyve olsan hangi meyve olur?
Vallahi karpuz olur.
Rakıda gidiyor.
E, tabii.
Sana sorulmasından çok sıkıldığım bir soru söylesene bana. Neyi duyuyorsun en?
Veya çay siparişi, kahve siparişi. Bak işte mesela. Bunun gibi şeyler yani.
Ne bir daha söyle. Ne söyledin? Teşekkürler. O kaçan arkadaşı söyle, onu yakalayacağım. Peki bir şey soracağım. Bir meyve olsan hangi meyve olurdun?
Acur. Gülizar seni çok seviyorum. Benimle evlenir misin Gülizar?
Bence güzel bu arada. Bir meyve olsaydın hangi meyve olurdu?
Soruyu sormayacaktım.
Ver. Ne diyeceğim? Peki ve peki, dur. Orada çok... <laughs> Şahbeton'un katkılarıyla sunduğumuz Ayvalık'a Sorduk programımızın on birinci bölümünün sonuna geldik. Çok güzel bir gündü. Bizi beğeniyorsun, abone oluyorsun ve takip ediyorsun. O zaman haftaya görüşmek üzere.